Merhaba değerli izleyiciler. YOLCUTV olarak daha önce ilk bölümünü yayınlamış olduğumuz Tarihin İçinden programımızın yeni bölümüyle sizlerin karşısındayız. Hatırlanacağı üzere programımızın ilk bölümünde Bursa'mızın yeşil incisi, yeşil huzuru, yeşil semtimizi sizlere anlatmıştık. Bugünkü bölümümüzde de milattan önce 60 binli yıllardan başlayarak günümüze kadar gelişen birçok önemli olayı sizlerle paylaşacağız. İyi seyirler diliyoruz. İlk olarak sizlere milattan önce 3000 yılında tunç madeninin bulunmasını anlatacağız. Yeni bulunan bir maden dünyayı birbirine kattı. Tunç madeninin terkibi bilinmiyor. Binlerce yıl taşı işledikten sonra milattan önce 4000'de madeni keşfederek başlamak suretiyle tarihte yeni bir çığır açan insanoğlu şimdi de bulduğu yepyeni bir madenle bu konuda en ileri adımı atmaya hazırlanıyor. Bulunuşu dünyayı birbirine katan yeni bir madenin adı tunçtur. Tunç'un tam terkibi henüz bir sır olmakla beraber muhabirlerimize göre bakır ile kalayın karışımından meydana gelmektedir. Yeni ham maddenin hazırlanması için ateş kullanılması yeni tekniğin en dikkate çarpan tarafıdır. Bu konuda bizim için bundan fazla bir şey söylemek mümkün değildir. Çünkü yeni madenin sırrı kıskanç bir şekilde muhafaza edilmektedir. Yeni madenini kullanan ilk insanlar Ege Adaları sakinleridir. Bu adalarda bakır ve kalayın bolca bulunduğu malumdur. Bugüne kadar bakır kullanan Mısır ve Mezopotamya'da şimdi tunç kullanmaya başlanılmıştır. Bakır madenlerini Sina Yarımadası'ndan elde eden Mısırlıların kalayı yoktur. Halbuki tunçun pek yakında dünya pazarlarına hüküm sürmesi muhtemeldir. Şimdi kalaya fazla ihtiyaç nasıl hasıl olması bu madeni pek aranan bir meta haline getirmiştir. Kalayın ticari değerinin artması coğrafya alanında insan bilgisini arttıracak mahiyettedir.
Sümerler yazıyı buldu sevgili izleyiciler. Bundan böyle başımızdan geçen olayları yazı ile tespit edip ebedileştirmek mümkün olacak. Milattan önce 4000 yıllarında uzun çalışmalardan sonra Sümerler nihayet dillerini bir takım işaretlerle ifade etmeyi başarmışlar. Ve buna yazı demişlerdir. Sümerler yazıyı kil ile tuğla, kemik parçaları üzerine kazmak suretiyle yazmaktadırlar. Bundan böyle başımızdan geçen nesilden nesile, ağızdan ağıza nakletmekte yetinmeyeceğiz sevgili izleyiciler. Önemli olayları yazı ile tespit edip ebedileştirmek mümkün olacaktır. Bu buluş insanların şimdiye kadarki buluşlarının en önemlisidir. Böylece tarihimiz başlamış oluyor. Çok uzun süren tarih öncesi çağımız arkada kalmıştır. Şimdiden gözünüz aydın diyoruz o zaman. Evet sevgili izleyiciler, programımız da güzel başladı, güzel devam edelim. Sıradaki haberimiz hayvan dostlarımıza ait. Milattan önce 4000'li yıllara kadar uzanan bu haberimizde dev yaratıkların neslinin tükendiğine ait. Haber Avrupa'da geçiyor. Dünyanın bu bölgesindeki ormanlarda şimdi fillerden başka pek az mahluklar yaşıyor. Koca dişli ve her yana bükülür hortumlar olan bu kalın derili memelilerin şimdi belki Sibirya ve Afrika'dan başka hiçbir yerde nesli kalmamış olan mamutlar ve mastodonlar soyundan oldukları sanılıyor. Bu dev cüsseli, uzun kıllı yaratıklar buzullar çağında bilhassa Asya'da, Kuzey Amerika'da bazı bölgeleriyle ve genel olarak hemen hemen bütün dünyada yaşamışlardır. Geçmiş günlerde insanoğlu sırtlan, yaban sığırı, aslan, kılıç dişli kaplan, mağara ayısı, ben geyiği, misk öküzü ve çeşitli tilki ve kurtları ile savaşıyor, onları avlıyordu. Ne garip değil mi? Aynı hadiseler günümüzde de devam ediyor. Gergedan yaban atı, geyik, maymun, su aygırı ve daha başka iri cüsseli hayvanlar arasında yukarıda adı geçen hayvanların bir kısmını gene de görmek mümkün. Uzun boyunlu, küçük başlı, küreyi andıran ayakları ile bir çeşit timsah olan dört ayaklı dev kertenkeleler, plesiosaurlar eski çağların tipik yaratıklarıdır. Bunlar sığ denizlerde ve nehir ağızlarında yaşarlar sevgili izleyiciler.
Uzun, her tarafa oynatabildikleri boyunlarının ucunda, kertenkele başında kuyrukları vardı. Bedenleri küçük ve zırhsız fakat kuyrukları çok uzundu. Uzun birer küreği andıran ayaklarında beşer tane belli belirsiz parmakları vardı bu dostlarımızın. Nesli tükenmiş bir kara yaratığı olan dinozorlar ise sürüngenlerin başka bir cinsiydi. Kuvvetli bacaklarının üstünde hızla yürürlerdi. Beşer parmaklı ayakları vardı. Sonuna doğru gittikçe incelen kuyrukları ile boyları yarım metreden 3 metreye kadar değişir. Sürüngenlerin bir cinsi olan pterodaktikler uçabilirler. Ağaçlarda yaşayan başka bir cinsleri de ağaçtan oldukça uzaklara kadar atlarlardı. Zamanla ehli hayvanlar gelişti. İnsanoğlu artık gıdasını yalnız çeşitli hayvanlar peşinden koşup onları avlamak suretiyle değil, inek, koyun ve keçilerden sağlıyor. Kendisine arkadaşlık etmeleri için kedi ve köpek besliyor. Ziraat içinde tarlada at ve öküzden faydalanıyor. Evet sevgili izleyiciler, hayvan dostlarımıza ait kısa bir haber videomuzdan sonra önümüzdeki programda görüşmek dileğiyle şimdi de sizlere hoşça kalın diyoruz ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin diyoruz. Sevgili izleyiciler, Tarihin İçinden programımızın ikinci bölümünde sizlere tarih öncesine ait birçok olayı paylaştık. Önümüzdeki programlarımızda da yine birçok önemli olaylarla sizlerle birlikte olacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri sıkı sıkı takip etmeyi ihmal etmeyin. İyi seyirler diliyoruz.
Bu tarz videoların kanalımıza daha fazla yer almasını istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.